Şimdi bir de şu var. Birden fazla pozitif veya negatif geometrinin bir araya gelmesiyle meydana gelen durum. Mesela diyelim ki ben bir yapı dizayn ediyorum. Birkaç borunun birleşmesiyle örneğin bir şasi veya bir şey meydana getirdim. Mesela diyelim ki elimde şöyle bir formda boru var. Bunun üzerine daha küçük olan, özellikle daha küçük olan başka bir elemanı kaynattığımı düşüneyim. Mesela getirdim. Şunu kaynatıyorum. Bu şekilde bir eleman. Şimdi bunları ayrı ayrı çizdim. Montajladım. Ve analiz programına attım. Yapıştır dediğim zaman işte şu bölgeleri yapıştırır. Ve bu bana ne sağlar? Aslında bir dezavantaj sağlar. Burada artık bu yüzey üzerinde böyle bir bölge oluştu. Yani bunu normal mesh yap dersen burada sıkıntılı olacaktır o mesh. Mesela burayı dedin ki 3'e böl veya 3'e bölsün örneğin. Eşit olarak 3'e böl dedim bu çizgiyi. Bu çizgiyi de eşit olarak 3'e böl. Bu çizgiler gitmeye çalışıyor tam karşıya ama gidemiyor. Niye? Arada burası var. O zaman bu şekilde yapmaz. Buradaki çizgiyi sen 5, buradakini de 3'e böl dedim mesela, içtekini de. O zaman ne oldu? Burada farklı bağlantı olmaya başlayacak. Anlatabiliyor muyum? Sayılar tutarlı değil çünkü. Nasıl yapılması lazım? İşte işçilik burada. Mesh işçiliği. Buradaki elemanın ebatı ne ise A, B elemanı, bunların birbirine bölünebilir şekilde çizilmesi lazım. Yani A örneğin 4 birim, Ve 8 milimetre. Mesh'i öyle bir yapacağım ki iki tarafa da uyacak. Yani mesela bunu ikiye böleceğim bu çizgiyi. 1, 2. Burada ne kaldı? Bir bölge daha kaldı. Sonra bunun içerisinde iki bölge var. Burada bir bölge daha var. Demek ki bunu 4'e, bunu 2'ye bölersem örtüşür. Veya bunu 3'e, burası 3 olacak. Demek ki her çizgi ne oldu? Arada bir oranı tutturamıyorum. Yani şu ikisi bu sefer farklı düşecek. Veya iki katı. İşte burası 6 ise 3, 3. Her biri 3 olacak şekilde sayıyı hesaplayıp öyle böldürmeniz lazım. Böyle bir durumda bile bazen tam bu çizgiler karşı karşıya gelmeyebilir. Anlatabiliyor muyum? İşte sizin katı modeli yaparken başınıza iş açan burası. Bu tipte tasarımlı olan bölgeler varsa ya dediğim gibi uzman mesh programı kullanılacak veya bu şekilde siz katı modeldeki modülü önceden ayarlamış olacaksınız. Birbirine bölünebilir gibi veya en riskli ve çok uzun olan şekli bu katı model boruyu bir sürü parçadan çizeceksiniz. Nasıl? Şurası ayrı bir parça. Burası ayrı bir parça. Sonra alt taraf ayrı, burası ayrı veya işte şuraya kadar ayrı. Bunlar bir parça. Niye? Mesh yaptığımda bu bölgeler problemsiz çakışsın diye üst üste. Yani bazen işte temel düzeydeki bir analizin sadece mesh modeli haftalar alabilir. Yani ya ben bu analizi yaptım, bastım, sonucu çıktı. O anca kutuda yaparsınız onu. Model biraz komplike hale geldiği zaman hem çok üst düzey makineler lazım. Çünkü tek tek çizgiler seçilecek, çevrilecek, birbirlerine karışmaması lazım, ayrı ayrı meshler oluşturulacak. Özellikleri farklı olabilir. Bir sürü malzeme, kimisi yapıştırılacak, kimisi kaynatılacak, kimisi cıvatalı. Bir dünya malzeme var. Bu sadece işin geometri kısmı.